Herkese merhabalar, sevgiler. Önümüzdeki maçların yeni bölümüne hoş geldiniz. Konumuz Antalyaspor Galatasaray. Kısa hap bir video hazırladık. Çünkü iki takımla ilgili de biriyle ilgili bilinmez çok. Bizimle ilgili de konuşulacak şey az. Çünkü 11'imiz belli, ne oynayacağımız belli. Sadece benzinimiz ne kadar yeter ve kilit eşleşmelere bakacağız. Ama çok güzel istatistiklerle dolu bir akış hazırladık. O yüzden baştan beğenilerinizi, hype'larınızı, yorumlarınızı, kanala abone değilseniz aboneliklerinizi bekliyoruz. Efendim ne konuşacağız? Önce maçın önemiyle başlarız. Ondan sonra Antalya'nın bir oyununu ve sezonunu bir tarif ederiz. Ondan sonra bir rakamlara gideriz. İstatistikler birçok şey anlatıyor. Oraya bir uğrarız. Ondan sonra Antalyaspor nasıl pozisyon buluyor? Nasıl pozisyon veriyor? Zaafları neler? Bir konuşuruz. Ondan sonra Galatasaray'ın 11'ine geçeriz. Kimler oynar? Nasıl oynar? Galatasaray ne oynayabilir? Elinde ne silahlar var Antalyaspor'un özelinde? Bu maç özelinde onlara bir bakarız. Sonra tahmin ve temennilerle kapatırız. Beğenileri, abonelikleri aldıysak haydi maçın önemiyle başlıyoruz. Öncelikle Antalyaspor maçı. Galatasaray'ın o cehennem fikstürünün, vallahi konuşurken bile içim daraldı. O 13 kişiyle geçtiği büyük fikstürün fiilen bitişi demek. Arada bir kupa maçı var. Sonra Antalya maçından 8 gün sonra diğer lig maçı. Kasımpaşa maçıyla da zaten ligin ilk yarısı bitiyor. O yüzden de bu fikstürün sonunda takılmazsak, hele biz deplasmandayken rakipler içerideyken takılmazsak çok iyi olur. Hatta önümüzdeki hafta belki iki rakipten birinden bir kredi bile kazanabiliriz. Daha da tersinden bakalım, kaybedersek de Fenerbahçe içeride oynuyor. Trabzonspor içeride derbi oynuyor. İkisinden biri ya yakalar ya geçer. Dolayısıyla bu maçı kazanmak zorundayız. İyi oyun çok beklentim yok. Bu kadroda bu sakatlıklar varken çok iyi oyun beklemiyorum. Ama 3 puanı hanemize yazmanın gereği var. Onun dışında takım çok yorgun. Ama ona rağmen ligde çok bir hasar almadı. Hatta hiç hasar almadı. Şampiyonlar Ligi'nde sonuçları iyi değil ama bir şekilde ilk 24'e kendini attı gibi gözüküyor. %90'lar 95'ler konuşuluyor. Bu kadar az hasar almışken Antalyaspor'a da takılmadan ligde de puan farkını koruyarak gitmek, içeride Kasımpaşa, ondan sonra devre arası transfer döneminde de bizi çiçek gibi taşır kanaatindeyim. Bu maçın önemi bunlar. Efendim Antalyaspor'un oyununu tarif edelim. Önce sezonu tarif edelim. Emre Belözoğlu da giderken Erol Bulut da geldikten sonra saha dışında yaşadıkları zorluklara Antalyaspor'da çok fazla değiniyorlar her basın toplantısında. Hatta özellikle Erol Bulut'un basın toplantıları artık tepki toplamaya başladı. Yani biraz da oyunu konuş diye. Orada belli ki belirli krizler var. İki teknik direktörün de buraya sürekli vurgu yapması Bize bir şeyler anlatır. Sahaya döndüğümüzde ise biliyorsunuz Emre Belözoğlu 5-2'lik bir Rize mağlubiyetiyle görevden ayrılmıştı. Ondan sonra yerine Erol Bulut geldi. Erol Bulut geldiğinden itibaren biraz rakibe göre, biraz kendi kadrosuna göre birçok taktik diziliş denedi. Ve bu dizilişlerin sonunda zaaflarını çok kapatamadı. Sadece ne oldu? Biraz skorlar azaldı. Bakın maçlar ilerledikçe skorların biraz biraz 1-2'ler, 0-0'lar, 1-1'ler arttığını görüyorsunuz. Ama Antalyaspor'un puanları hiç iyiye gitmedi. Şurada yeşil gördüğümüz, galibiyet gördüğümüz iki maç zaten kupa maçı. Eyüp maçı dışında Erol Hoca'nın da galibiyeti yok. İki tane 0-0 dışında yenilmediği maç da yok. Yani kazandığı maçlarda toplam bir gol olmuş. Kaybetmediği maçlarda toplam bir gol olmuş. Dolayısıyla burada skorları düşüreyim, skoru alayım ve kendimi küme düşme hattının dışına atayım diyor. Antalyaspor'u birkaç tane maçına baktığımızda üçlü oynarken de görüyoruz ki bu net bir aslında üçlü savunma çok ofansif gibi duruyor burada. Aslında net bir 5-4-1 bu. Dörtlü oynadığını da görüyoruz. 4-2-3-1, 4-3-3 hepsini denediğini görüyoruz. Bakın burada 3-5-2'ler, 5-3-2'ler de görüyoruz. Bu direkt rakibe göre palyatif çözümlerle gitmeye çalışıyor Erol Bulut Hoca. Bunları pozisyonlarında da görüyoruz. Gole giderken de çok doğaçlama. Pozisyon verirken de çok el yordamıyla savunmaya çalışan bir takım. Henüz herhangi bir alışkanlığın oturduğunu görmedim. Sadece ligin standartlarına göre çok yetenekli hücum oyuncuları var aslında Anadolu takımı standartlarına göre. Abdülkadir Ömür çok kabiliyetli bir oyuncu. Şöyle diğer maçlara bakalım. Storm Hoca burada mı? Storm çok kabiliyetli bir oyuncu. Van der Streek çok kabiliyetli bir oyuncu. Boli tam ligin santrforu. Safuri gerçekten özel bir top atıcı. Bunları ucuca eklediğimizde aslında güzel bir takım gibi gözüküyor. Ama güzel top hiç göremiyoruz. Çünkü bir, savunmada çok problemleri var. İki, bu oyunculardan, bu karmadan bir takım yaratacak ortam belli ki oluşmamış. Yani bu takım çok çok iyi antrenmanlar, çok çok iyi birbirine alışacakları bir sezon geçirmemişler. Genelde bir plan, çok basit bir plan ve o basit plandan çıkan işte yetenekli oyuncuların yaptıklarıyla dönmüş takım. İki tane fizikli santrfor var. Bazen bir arada kullanıyorlar, bazen döndüre döndüre kullanıyorlar. İki tane hızlı kanatları var. Aslında üç tane hızlı kanatları var. İşte Van der Streek'i de katarız. Onu 10 numarada oynatıyorlar. İyi top atıcı birkaç oyuncuları var. Onun dışında da bir sürü problemleri var. Onu da söyleyebilirim. Peki gelin rakamlar ne anlatıyor? Oraya bir girelim. Görseli açarken biraz zorlandım. Burası kesilmiştir videonun. Rakamlar ne anlatıyor ona bakalım. Ligin en çok gol yiyen 3. takımını anlatıyor.
Antalyaspor ve gollere baktığınızda goller kimya tabiri değil mi? Homojen dağılmış. Her dakikada yiyorlar. Yani böyle şu dakikalarda oyundan düşüyorlar. Bu dakikalarda bilmem ne oluyor. İşte maçın başında çok hızlı başlıyorlar. Kontradan yemişlerdir falan filan gibi bir durum yok. Bu takım savunması kötü. Emre Belözoğlu da savunmayı toparlamak için hamleler denemiş olmamış. Erol Bulut da deniyor. Oluyor ama bu sefer de hücum etmekte çok zorlanıyor takım. Zaten attıklarında yediklerinde bakacağız. Top kaybı sonrası geri kazanma hızı en düşüklerden biri, görüyorsunuz. Bu ne demek? Rakibe atak sürekliliği demek. Topla çok işleri olan, topla çok oynayan bir takım değil. Ama kaybettikten sonra geri de kazanamıyorlar. Yani burada maçlarda bunu görüyorsunuz. Kendiliğinden baskı yiyen bir takım. Yani 0-0 hep iyi sonuç Antalyaspor için. Onu gerçekten küme düşme işini, korkusunu bu haftadan içselleştirmiş bir takım. O yüzden Galatasaray gerçekten şöyle Beşiktaş maçını hep örnek alabiliriz. Beşiktaş maçın başında yağdı. Esti, skoru aldı. Sonra yettiğince korudu ki 1-0 en kötü oynayan takımlardan biri Beşiktaş biliyorsunuz. Galatasaray da ikinci yarılar çok düşüyor bu sakatlıklar, yorgunluklardan sonra ama Beşiktaş'ta dönemsel değil yapısal bir problem var savunmasıyla alakalı. Beşiktaş bir şekilde o çözümle gitti. Galatasaray'dan da öyle bir başlangıç bekleyebiliriz. Hem Monaco maçına bir reaksiyon, hem bu maçtan sonra fiilen yoğun fikstürün biteceğine dair bir şey. İşte Osimhen'ler vesaireler ayrılacak zaten. Afrikalı oyuncular gidecek. Böyle bir dünyaya girmemizi bekleyebiliriz. Diğer istatistik, bakın hücum istatistikleri, toplu oynama istatistiklerine baktığımızda hep Antalyaspor'u sonlarda görüyoruz. Hem topu geri kazanamıyorlar hem toplu oynayamıyorlar. Bunlar hepsi fırsat anlatır. Şimdi birçok programda şunu göreceksinizdir. Antalyaspor işte tehlikeli bir maç. Evet, çok tehlikeli bir maç. Ama bu tehlikeyi yaratan Antalya değil. Bu tehlikeyi yaratan Galatasaray'ın durumu. Antalyaspor'a şu an ligdeki 18 takımın en az 10'u maçlarına favori çıkıyordur. Antalyaspor'un durumundan sadece saha içiyle konuşmak da doğru değil. Saha dışını da konuşmak lazım. En az kilit pas atan takımlardan da biri. Ceza sahasına orta hariç en az giriş yapan takım isabetli ve orta sayısına baktığımızda onda da çok fazla isabetleri yok. Yani hücum açısından da çok uçmuş kaçmış bir takım göremiyoruz. Yetenekli oyuncular var ama o oyuncular bir oyun bize anlatmamış bütün sezon boyunca. Dördüncü istatistiğimiz ne? Uzun ve ekstra uzun paslar. Ayağı oynayamıyor. Ceza sahasına pasla giremiyor. O zaman ne yapıyor? Şişiriyor. Bu oyunculara baktığımızda Safuri, Bünyamin, ondan sonra yanında Soner oynuyor. Hadi Cisse oynasın. Tutucu orta saha oynatır. Bir tarafta Storm, bir tarafta Van de Streek. Yani bunlar bir topla bir şeyler oynar değil mi? Onu beklersin. Hayır. Topu daha çok öne oynayan, daha çok şişiren, uzun toptan medet uman bir takım. Çünkü dediğim gibi oturmuş bir hücum yok. Bütün buldukları bu sezon pozisyonlara baktım. Emre Hoca'nın dahil, Silifke maçı, kupa maçı dahil.
Aynı pozisyondan iki tane görmedim. Aynı şekilde yaptıkları iş var. Bir tane sahanın sağından sürekli geliyorlar. Çünkü sağ tarafta teknik oyuncular var. Ama mesela bir seti Samsunspor'da aynı hücumdan 20 tane görüyorsunuz. Galatasaray'dan, Fenerbahçe'den örnek vermeyeceğim. Trabzonspor'da aynı hücumdan 20 tane görüyorsunuz. Zaten şampiyonluk adayı. Atıyorum Göztepe aynı duran topu 20 tane görüyorsunuz. Antalya'da 2 tane zor gördüm. Duran topları aynı yere atıyorlar o kadar. Onun dışında benzer iş hiç görmedim. Bu da biraz anlatır. Yani Antalyaspor hala bu kadar uzun süredir ligde olmasına rağmen, bu kadar transfere rağmen hala rastlantılardan medet uman bir takım olarak gördüm. Diğer istatistiğimizde peki kardeşim ben uzun oynuyorum. Topla kabiliyetim yok. Ne yapar? Ne beklersiniz? İkili mücadeleler, kontak beklersiniz. Nerede? 12. Savunmada nerede? 15. Bu ne demek? Bu Barış Alper Yılmaz, Victor Osimhen demek. Bu oyuncuların yarım saati 45 dakikası maçı koparabilir. Antalyaspor kadrosuna baktığınızda tekrar ediyorum. Böyle oyuncular görmezsiniz ama oyun bu. Savunmaya baktığınızda aslında görüyorsunuz. Çünkü savunmada en çok direnç gösteren oyuncuları Bünyamin. Beşli'de sağ bek oynuyor. Bazen sağ öne de atmış bu arada hoca. İkili mücadele istatistiklerinde öne çıkan tek oyuncuları Bünyamin Balcı. Gerçekten takımını ligde tutmak için bayağı çalışıyor ama onun dışındaki oyuncularda onu göremiyoruz. Savunmalarında ekstra hız problemi de var. Yani hem Hüseyin hem Umut Nayır defalarca arkaya sarkmış mesela Konya maçında. Durduramamışlar. Böyle bir sıkıntıları da var. Monaco maçında biraz fazla kötümserdik. Bu maçta istatistikler bizi iyimser bir yere götürüyor. Bu kadar uzun top kullanan bir takımın topla çok oynamasını da beklemezsiniz. Topla oynamada görüyorsunuz 15.ler. Yani süre olarak da bayağı düşük bu arada. Maç boyunca 22 dakika 23 dakika topa değiyorlar. Galatasaray neredeyse iki maçı birleştirip bir devre fazla oynuyor yani. Topun oyunda kalma süresine göre şey yapın. Ve biz neye hep her takımda neye bakarız? Gol hücumları ne kadar sürmüş? Kaç pas sürmüş? Abi bu takımdan ne bekleriz? Pas yapmıyor, oyun kurmuyor. 2-3 paslı goller, çok kısa süren goller. Bakın Antalyaspor golleri 10 saniyede buluyor. Degajı vurdun, biri indirdi, kanattan girdin, vurdun, gol oldu. Pas sayısı da bakın 3.1, yani 3 pasta gol dediğimiz şey normlu Antalyaspor'un. Uzun top indir, al, vur, işte gol. Bu kadar. Dolayısıyla beklediğimiz şey rastlantılar. Rastlantılara izin vermemekte Galatasaray'ın elinde. Şöyle bakalım, başka istatistiğimiz yok zaten. Çok da boğmak istemedim. Ben Antalya'nın en çok şuna benzer bir kadro bekliyorum. Ben bir 5-3-2 bir 5-4-1 bekliyorum.
Beklerimizi zorlamaktan medet umarsa Erol Bulut Hoca Çivançara'ya da Boli'den birini keser. Muhtemelen Çivançara'yı keser. Umarım doğru telaffuz <laughs> ediyorumdur bu arada. İki kanat oyuncusunu kullanır. İşte Storm'la bir tane şey bir kardeşlerimiz var. Baleti kullanır. Bu bale okunuyor olabilir ama kusura bakmayın. Ya da uzun topları atacağım ve orada kalacağım gibi bir oyun. Beşiktaş maçında biraz daha plan oydu. Kalmayı da denediler. Böyle bir plan olursa da 5-3-2 görürüz. Ben dörtlü savunma görürsem şaşırırım. Yanılmış olurum, onu söyleyeyim. Böyle bir Antalyaspor bekliyorum. Bu Antalyaspor nasıl pozisyon buluyor? Sahanın sağından buluyor. Bünyamin geri dörtlünün içinde, geri beşlinin içinde top tekniği yüksek oyunculardan biri. Bu getiriyor sağdan erken orta, çabuk orta. Zeki Yavru'nun yaptığını yapıyor. Samsun maçında konuşmuştuk ya. Sol tarafı çizgiye indiriyorlar. Sağ taraftan erken atıyorlar. Onu yapıyor. Dolayısıyla buradan tehlikeler, Safuri de kendini sağa atıyor. Safuri oynadığı zaman. Onlar sağ taraftan o topu dolduruyorlar. Sonra döneni kovalıyorlar. Alıyorlar, alamıyorlar. Zaten biraz yazılanı yaşıyor hücumda bu takım. Yani daha çok savunma üzerine çalışan bir takım. Savunmada çok kontakta falan da iyi oyuncular olmadıkları için gerçekten çok çalışmak zorundalar. Yani burada iki tane en az canavar lazımmış bu savunmaya. Belki birileri çıkar Galatasaray maçında, biliyorsunuz. Ekstra performanslar görüyoruz. Büyük takım maçlara da farklı hazırlanıyor futbolcular. Ama hücumlarını genelde sağdan gerçekleştirdiklerini gördüm. Çok iyi korner atmıyorlar. Çok özenli duran top setleri görmedim. Ama buldukları pozisyonlara baktığınızda korner ağırlıklı. Yani biraz rakibin hatalarını zorlamışlar. Biz de hata yapmamamız lazım. Onu söylemek lazım. O tarafta gördüm nasıl pozisyon veriyorlar. Arkadaşlar bence ligde iki kanadı en kötü savunan 3 takımdan biridir. Toplu topsuz ya Galatasaray'da da bu şans var. Gerçekten bu sene bekleri sorunlu çok takımla oynadı Galatasaray. Samsunspor bile ki ligin en iyi takımlarından biri. Sol bekte büyük problemi vardı. Sane oydu mesela. Burada da benzer bir durum var. Erol Bulut Hoca'nın zaten üçlüleri beşlileri denemesinin sebebi kanatlar. Çünkü öyle kötü savunuyorlar ki hem çok kolay orta yaptırıyorlar. Bakın ligin bütün uzun santrforlarının bir kafa pozisyonu var. Nuno şey neydi o çocuğun adı ya? Hemen buradan bakalım. Bu biraz canlı yayın şeyi gibi olsun. Başakşehir Samsun maçında oynamıştır. Nuno da Costa. Bak, oynanmamış maçta oynamıştır dedim ama tutturdum. Nuno da Costa <laughs> ismi de beraber hatırlamış olduk. Abi Nuno da Costa'nın 5 tane net kafa vuruşu var. Bir arabada golü var. Antalya maçında yani saymadık artık. O kadar çok, o kadar kolay kanattan o pozisyonu veriyorlar ki savunmacılar da yana çok çabuk gitmiyor. Yani çabuk oyuncular değil. Vurduruyorlar. Zaten Veysel Sarı'yı vesaireyi biliyorsunuz. Hüseyin Türkmenleri vesaireleri biliyorsunuz. Bu takımın savunmacıları bunlar yani.
O yüzden 11 oynayanlar genelde bunlar. Şöyle baktığınızda mutlaka birini görürsünüz. Bakın Veysel Sarı, Hüseyin Türkmen genelde sahadalar. Bunlar o yani Nuno da Costa'lara falan o kafaları vurdururlar. Osimhen'e de vurdururlar. Dolayısıyla Galatasaray iki kanadı iyi kullanmak zorunda. Ben bu maç son maçlarda topla hiç beğenmediğim Roland Sallai'den bir asist bekliyorum. İyi oynarsa Galatasaray, yani hedefe yönelik giderse iş. Ve gol yedikleri en net yer burası. İkincisi de şimdi uzun top atıyorlar ya, uzun top demek rastlantı demek. Bazen şanssızlık, top çok kötü düşüyor. Orada forvet oyuncusu hemen arkaya sarkıyor. İki hat arasında kalıyor top. Bir tek top savunma arkası o kadar rahat sarkmışlar ki. Umut Nayır ki hızıyla bilmeyiz, yürüye yürüye gitmiş savunma arkasına. Dolayısıyla çok sorunlu bir savunmaları var. Duran toplar, yan toplar hepsinde problem. Yani bu takımın 0-0 maç bitirmesi gerçekten başarı. O yüzden de her türlü pozisyonu veriyorlar ama Galatasaray'a karşı iki kanadı kesinlikle sıkıntılı. Hatta Barış'ın sağ kanat, Sané'nin sol kanat oynadığı bir maçta da çok gol üretir mesela. Bence pozisyon üretir Galatasaray. Çünkü Barış'ın Samsun maçında sağ beke geçtikten sonra attığı ortayı gördünüz. Öyle 5 tane orta at, gol olur biri. Monaco'da da olurdu bu arada, yapamadık. Daha başka pozisyonlar bulduk ilk yarı. Ama bu maçta gerçekten yani yetmiyor. Sadece orayı savunmak için sürekli diziliş değiştiriyorlar ama yetmiyor. Buradan gedik vermelerini bekliyoruz. Peki kilit eşleşmeleri. Galatasaray ne oynara geçelim. Galatasaray'ın ne oynayacağı zaten belli. 11'i belli. Belki Jakobs yerine Kazımcan oynar. Bir ihtimal Sara yerine Yunus hazırsa. Çünkü Sara da her maç 15 kilometre koşuyor. İyi oynuyor demiyorum. Çok koşuyor diyorum. İyisi de var, kötüsü de var bu performansların. Belki o ikisi değişir ama kalanı böyle başlar. Victor Osimhen 11 oynar. Osimhen ve Torreira kart sınırında. Osimhen Afrika Uluslar Kupası'na gideceği için o kart sınırını kullanabilir. Bir de şunu söyleyeyim. Ben bu maçta hakemden bir sıkıntı beklerim. Galatasaray'ın lehine bir karar verdiği için maç alamayan Mehmet Türkmen'den sonra bu tarz şeyler her takıma karşı her sezon gördük. Ben Galatasaraylı olduğum için Galatasaraylıları hatırlıyorum. Beşiktaşlı, Fenerbahçeli farklı farklı şeyler söyler ama ben bu maç hakemden bir elense beklerim Galatasaray'a. Onu baştan söyleyeyim. Galatasaray bu 11 ile çıkarsa iki kanattan Antalyaspor'u bayağı bir yorar. Bu kendi ne kadar yorulacağına bakar. Galatasaray bu maçta çok golle de kazanabilir. 4'leri 5'leri de bulabilir. Ama bacaklardaki güç 30'da biterse çok büyük sıkıntı da yaşayabilir. Çünkü ön tarafta hem topla hızlı hem de fizikli oyuncuları var. Yani kısa çabuk oyuncuları da kuvvetli oyuncular.
Orada iş o fiziksel mücadeleye geldiği zaman ve siz yorgunsanız rakip sizi sahasında tehlikeye sokar. Ama maçın başında bir baskı beklerim. Normalde yağmur gibi orta beklerim bu takıma. Osimhen'in bir sürü kafa hava topuna çıkmasını beklerim ama Okan Hoca maçın ömrünü uzatmak için, takımın yorgunluğunu azaltmak için daha sakin bir oyuna gidebilir. Ona da şaşırmam yani. Ama kilit eşleşmelerim Barış ve Bünyamin olur. Bünyamin çünkü ileri çıktığında da iş gören bu geri beşliden tek adam Antalya'dan. Barış'ın hem onu ileri çıkartmaması hem kendisi iş görmesi lazım. Çünkü aralarında net bir fizik farkı var. Barış bu arada o fizikteki Bünyamin gibi Bünyamin fiziğindeki oyunculara biraz zorlanıyor. Dar alanı çok sevmediği için onlar işte beşlide falan sıkıştırıyorlar Barış'ı. Ama artık işi görmesini bekleriz. Ters ayakta bir iki tane ortayla kafayı bulmasını bekleriz. Duran toplar, yan topları sorun olan her takımda Gabriel Sara'nın oynamasını beklerim iyi ama göremiyoruz. O yüzden saymıyorum. Osimhen eşleşeceği bütün savunmacılara kolaylık versin diyorum. Yani öyle bir savunmacı göremedim. Silifke'nin forveti iki tane pozisyona girmiş abi. Stoperleri yanıltıp. Yani ve Antalyaspor maçlarında çok fazla geri dörtlü, geri üçlü değiştiriyor. Yani yan yana oynayan da yok. Dolayısıyla burada bir şey beklerim. Bir tane minik zihni sinir projem ihtimal olarak söylüyorum. Galatasaray bu maça tek santrfor mu başlar, çift santrfor mu başlar bilmiyorum. Bence tek başlar da. Ama bence Icardi Osimhen beraber bitirir maçı. Onu da söyleyeyim. Önde de olsa geride de olsa Icardi ya 10 numara ya ikinci santrfor görürüz gibi geliyor bana. Bir diğer önemli eşleşme ise Sallai ve karşısındaki kanat oyuncusu işte Van de Streek'i kimi tercih eder? Kimi tercih eder? Onlar da sürekli değişiyor. Bir de Torreira Safuri. Safuri bu topları atan esas adam. Bu eşleşmelerin çoğunda Galatasaray favori, yorgunluğuna bakar. Ama ne olacağını tabii maçtan sonra göreceğiz. Efendim Antalyaspor gerçekten üzerine konuşması zor bir takım. Çünkü çok fırtınalı bir sezon geçiren ve bu fırtınalı sezonda çok fazla değişiklikle giden, çok fazla el yordamıyla giden bir takım. O yüzden yanılma ihtimalimiz biraz daha yüksek diğer takımlardan. Samsun'da olsun, işte Monaco'da olsun ki onları canlı da yaptık. Genelde tutturduk. Golleri bile bildik ama burada gerçekten Antalya'nın nasıl çıkacağını kestiremiyoruz. Çoğu kişi hemen hemen yani Erol Bulut Hoca dışında çoğu kişi kestiremiyordur. O yüzden sürçülisan ettiysek affola. Dinlediğiniz için, buraya kadar sonuna kadar dinlediğiniz için tekrar teşekkürler. Pazartesi günü görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenileri, yorumları, abonelikleri unutmayın. Hoşçakalın.